Gölbaşı Belediyesi Tulumtaş Mağarası'na hoş geldiniz. Değerli ziyaretçilerimiz, doğal dokuya zarar vermemek için sarkıtlara dokunmak ve yürüyüş yolunun dışına çıkmak yasaktır. Doğal dokuya zarar vermemek için flaşla fotoğraf çekimi yasaktır. Mağaranın ilk bulunuş tarihi 1992 yılında yol yapımı sırasında tesadüf eseri keşfedilmiştir. Yapılan araştırmalar sırasında 3 ila 5 milyon yıllık olduğu tespit edilmiş ve oluşumu halen devam etmektedir. Kalsiyum ve mineralli suyun kireç taşından süzülmesiyle oluşmaktadır. Mağaranın toplam uzunluğu 549 metre olup sadece 150-160 metresi ziyarete açılmıştır. Mağara içerisinin sıcaklığı 10-11 derece olup yaz kış aynıdır. İçeride herhangi bir yaşam bulgusuna rastlanmamıştır ve bulunana kadar da kapalı kalmıştır.